Herkese yeniden merhabalar. YouTube'a tam anlamıyla geri dönmek beni çok mutlu ediyor. Övünç duyuyorum bundan. Herkese merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlarınız için ben Gizem. Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisiyim. Hatta öğrenci de denilmez. İntern doktor. <laughs> Sevgili sayın değer izleyiciler, sizlerle bu videoda tıp fakültesinde 6 yıl boyunca aldığım notları konuşacağız, tartışacağız. Hiçbir gizlim saklım olmayacak, emin olabilirsiniz. O yüzden hemen videoya geçiş yapmak istiyorum. Arada böyle pembe tonlu muyum? Çok mu pembeyim ya? Çok pembiş pembiş duruyorum birazcık da neyse. Evet arkadaşlar, şimdi OBS'ye giriş yapacağım. Başlamadan önce size bir bilgi vermek istiyorum. Bu kanalı uzun süredir takip edenler bilir. Ben 2 sınıfta kaldım. 1. sınıfta kaldım. O yüzden 1. sınıf notlarım felaket. Geçen kontrol ettim dedim yani utanacağım, gösteremeyeceğim bir şey <laughs> olabilir mi diye. Yani hepsini göstereceğim. 1. sınıfta neden o kadar düşük aldığımı ve hangi sınavda ne kadar zorlandığımı falan hatırladığım kadarıyla sizlere de aktarmaya çalışacağım. 2015 girişliyim bu arada. 2015-2016 Tıp Fakültesi akademik yılı. Şu sol tarafta sınav ortalamasını göreceğiz. Sağ tarafta ise benim aldığım notları göreceğiz. <laughs> FF almışım gördüğünüz üzere. Bütünleme sınavı finalden sonra girdiğim sınavdı ve kaldığımın resmileştiği yerdi ve gördüğünüz üzere 1 puan fark var. Sınavı geçmem için 62 almam yeterliydi. 61 almıştım. Hatta böyle küsuratlı bir şeydi. Birinci sınavda 56 almışım ve ortalaması sınıfın 72'ymiş. Ben çok bilgisizdim. Şöyle bir şey vardı. Bizim çıkmış sorularımız. Birinci sınıfta hani anatomiden artık adamlar ne sorsun, soracakları şey kalmadığından ötürü bazen hani aynı soruları sorabiliyorlardı ve çıkmışlar adı altında bu sorular toplanıyordu. Bunu açıklamam yasal mı? Neyse, benim ta o zaman yani hiçbir şeyden gerçekten haberim yoktu. Ben o tamam tıp fakültesine geldim artık salacağım kendim falan kafasına girmiştim. Kimse bana çıkmış olduğundan bahsetmedi. Ekstra sınıf grubu olduğundan haberim <laughs> yoktu. Ve ben 60'ın altında puan aldığımda finale kalınacağından haberim yoktu. <laughs> 56 aldığıma sevinmiştim. Çünkü o kadar çalışmamıştım ki. İkinci sınavda sınıf ortalaması 63, ben 65 almışım. Gerçekten sevinmiştim bu sınavda bu arada. Herkesi dökmüştüler. Neden hatırlamıyorum ama gördüğünüz üzere 3. sınavdan 58 almışım. Sınıfın ortalaması 70'miş. Yine batırmışım yani. Hani ne işlendi tam olarak hatırlamıyorum. Hücre ve doku bilimleri diyor ama gitgide biyokimya ağırlıklı olmaya başlamıştı sınavlarımız ve biyokimya gerçekten zor bir dersti. 4. komiteden biraz bahsetmek istiyorum. Ben sınıf ortalaması 60, ben 40 Şimdi bizim sınavda şöyle bir şey var. Mikrobiyoloji dersi, biyokimya falan bunlar kendi aralarında büyük dersler olduğu için çok soruları oluyordu ve soru sayısı fazlaysa onları kendi kategorilerine göre ayırıyorlardı. Mesela anatomide mesela 30 soru var diyelim. Baraj yememek için 15'ini doğru yapman gerekiyordu. Her neyse ben dedim ki sınavlarda boş bıraktığımızda direkt yanlış sayılıyor. Ve ben bunu biliyorum. Önceki sınavlarda da hiçbir şekilde boş bırakmadım. Bu sınavda ben oturdum. Bak böyle çözüyorum. Dedim ki ben boş bıraksam daha az yanlışım çıkar. Ya bak gerçekten o an biri beynimle böyle iplikleriyle falan oynadı. Bir şey değiştirdi ve ben o an onu düşündüm. <laughs> YGS moduna girdim. Orada boş bıraktığınızda doğrunuzu götürmüyordu. Bilmediğim soruları boş bıraktım. <laughs> 5. komitede 49 almışım. Sınıfın ortalaması 64'müş. 6. komitede arkadaşlar biyokimya o kadar ağırlıklıydı ki o sırada bir tane TUS dershanesi öğrenci çekmek için kendine bedava dersler veriyordu ve ben ona gitmiştim, çok iyi dinlemiştim dersi ve kendim ayrı çok böyle özet çıkara çıkara çalışmıştım. Özellikle biyokimyaya yüklenmiştim ve sınıfın ortalaması 66, ben 75 almışım. Wow yani. Kendimle gurur duymuştum böyle. Hatta dedim ki 7. komitede ben yine 80 falan alırsam finale daha az puanla giriyordum. Ama bunda biyoistatistik dersi beni batırdı. Hani nefret ettim o dersi. Hala da nefret ediyorum. Biyoistatistik dersi de kohort çalışması, vaka kontrol, insidans, prevalans falan bunların işlendiği dersti. Hala duyunca tüylerim diken diken oluyor. Var ya, halk sağlığında da şu an işliyoruz böyle oluyorum. 74'müş sınıfın ortalaması. 66 aldım ben de. Şeyden 62 almam gerekiyordu. Gidip 57 almışım. Bravo sana yani. Arkadaşlar bu şeyde benim kalma nedenlerimden biri de mesela şurada 61 almışım ya. Ben oturdum biyokimya çalıştım. Biyokimyadan herkes döküldü ama herkes döküldü. Kaç soru vardı? 39 falan soru vardı. Ben 27 doğru yaptım. 12 yanlışım vardı galiba. Ve bunu ben sonradan sınıf grubuna girdim. Hani bütünlemede artık böyle aydı kafam. Yılın sonuna kadar hiçbir şekilde sınıf grubunun varlığından haberim yoktu. Sonra arkadaşım Allah razı olsun dedi ki sınıf grubu var orada, görmedin mi? Söylediler fizyoloji çıkmış diye. Tabii ben böyle bana bir fenalıklar geldi. Dedim neyse nasip kısmet, demek ki kalmam <laughs> gerekiyormuş. Bir hayat öğretisiydi arkadaşlar. Gözü açık olmayı öğrendim o saatten sonra. Diğer birinci sınıfım 2016-2017 senesinde yine birinci sınıftayım. Gördüğünüz üzere <laughs> finale kalmadan geçmişim. Kaldığımın birinci yılında çok iyi çalıştım ama verimsiz çalıştım. Oturup adam akıllı sınava çalıştığım halde ben 90 alabilecekken o kafayla, çok zeki bir insanım. 67 ortalamasına sahipmiş sınıf. Ben 77 almışım. İkinci komite 54'müş. Ben 61 almışım. Üçüncü komite 64. Ben 76 almışım.
Sonra 4. komitede 68 sınıf ortalaması, ben 73. 6. komitede sınıf ortalaması 73, ben 73 almışım. 7.de 81, ben de 80 almışım. Galiba bu sene baya, yani benim kaldığım sınıf ilk yılımdaki sınıfa oranla daha çalışkandı. Bu bir gerçek. Su götürmez bir gerçek. Gördüğünüz gibi finale de kalmadan geçmişim. Birinci sınıfta ben çok böyle özet çıkarıyordum. O bana çok zaman kaybettirdi. Başkalarının özetlerini okuyarak vakit kazanabilirdim. Öyle düşünüyorum. İkinci sınıfta normal yapı ve araştırmaya giriş. Sınıf ortalamasıyla aynı almışım, 72. Ben kaldığım için arkadaşlar insana böyle sorumluluk yükleniyor. Ondan sonra çalışıyorsun iyice. İkinci komite dolaşım sistemi komitesiymiş. 78'miş sınıfın ortalaması. Ben 80 almışım. Maşallah bana. Arkadaşlar ikinci sınıfın en zor iki komitesi GİS komitesiydi. GİS 1 ve GİS 2, yani gastrointestinal sistem o kadar büyük ve biyokimyası o kadar zor bir komiteydi ki iki bölüme ayırmışlar. 1 ve 2 olarak ve daha çok biyokimya üstünden bir sınav oldu. Gördüğünüz üzere sınıf ortalaması 72'ymiş. Bu benim suçum değil. Bu sınıfın tamamen çalışkan <laughs> olmasıyla alakalı. Ben 60 almışım. Bir de biyokimyadan ben artık tiksinir hale geldim. O yüzden çalışmakta da zorlanıyordum. GİS 2'de 76'ymış sınıfın ortalaması. Ben 78 almışım. Toparlamışım yani. Endokrin zevk aldığım komitelerden biriydi ve orada 68 almışım. Neyse, sınıf ortalamasına çok da uzak değilmişim. Sinir sistemi of çok sıkıcıydı ya gerçekten. 71'miş sınıfın ortalaması, ben 64 almışım. Neden sıkıcı diyorum? Çünkü anatomisi, fizyolojisi böyle dedirtiyor. Ne dedirtiyor? <laughs> Biz ikinci sınıfa kadar anatomi dersi aldık ve anatomi son komitede yoktu galiba. O zamana kadar sinir sisteminde de işledik. Fizyolojisinde dorsal kök ganglionlardan nasıl ilerliyor, İşte T1, T2 falan oradan nasıl çıkıyor, dönüyor, oradan giriyor, şuradan giriyor, buradan çıkıyor falan. Bir değişikti ve çok kafamı karıştırıyordu. Hocanın anlatış şekli de bana hitap etmiyordu. O yüzden zorlandığımı hissettim o komite. 7. komitede normalden anormale dediği artık yavaş yavaş patolojiye girdiğimiz komiteydi. O yüzden sınıf ortalaması birdenbire 64'e düştü ve 63 almışım ben de, yani tutturmuşum az çok. Ve farmakoloji de ilk dersimizi 7. komitede aldık o yıl. Farmakolojide ilaçların nasıl etki ettiğini, mekanizmasını daha çok anlatmaya çalıştılar. O bile zorlayıcıydı. Burada finale kaldım arkadaşlar. 3. sınıfta da finale kalmıştım. 63 ile geçmişim ama ortalamam yüksek olduğu için böyle 45 civarında da geçiyordum ikinci sınıfı. Böyle kapattık. 2018-2019'da evet arkadaşlar 3. sınıf o kadar zordu ki ama nasıl yani bayağı zor bir sınıftı. Çünkü sürekli patoloji ve farmakoloji içimizden geçiyordu. Yani başka nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Hastalıkların biyolojik temelleri, yani patoloji.
<laughs> Sınıfın ortalaması 63, benim 68 almışım. Helal lan. Helal. Dolaşım sistemi hastalıkları. Yani artık böyle fizyoloji, anatomi bitirdik. Biyokimya 3. sınıfta alıyorduk ama artık patolojiden dolayı o kadar <laughs> kolay geliyordu ki. Dolaşım sistemi hastalıklarına 65 almışım. 74'müş sınıfın ortalaması. Ortalamam düşmüş. Solunum sistemi hastalıklarında sınıfın ortalaması 72. Ben 70 almışım. Hematopoietik sistem hastalıkları, yani kan hastalıkları 75'miş sınıfın ortalaması. Ben 64 almışım. Gastrointestinal sistem hastalıkları ortalaması 75, ben 60'la kotarmışım yine biraz hani 59'la çok kalan arkadaşım oldu benim finale. Ama ben hep 60'la kotarmışım. <laughs> Hep 60'la sınırda <laughs> diye ama ortalamamdan dolayı finale kalıyordum yine de. Nöroendokrin ve lokomotor sistem hastalıkları 68, sınıfın ortalaması ben 63 almışım. Diğer komitede sınıfın ortalaması yine 66, ben 61 almışım. Bu ilk 3 yılımda notlarım istikrarlı bir biçimde sınıf ortalaması yakın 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 gidiyor. Ama 3. sınıfta zorlanmışım gördüğünüz üzere 60, 63, 61, 68. Size bir tüyo vereyim. Patolojiyi kendiniz özet çıkararak yapmayın. Tamam, alışmışsınızdır artık, öyle öğreniyorsunuzdur. Sizlere lafım yok ama başkalarının özetlerini bulmaya çalışın arkadaşlar. Patoloji öyle özet çıkarılacak bir ders değil. Farmakoloji hele hiç değil. Full ezber. Aynada kendinizin karşısına geçin, anlatın, başkasına anlatın, öğretir gibi. Çünkü en güzel öğrenme şekli başkasına öğretmeye çalışırken ki öğrenme şekliniz. Yüksek aldığım komiteler öyle oluyordu genelde. Mesela ben bir komitede farmakolojiyi arkadaşlarıma anlattığımda bütün yazdığım özeti farmakolojiden de özet çıkarmıştım ayrıca. Kelimesi kelimesine ezberlemiştim ve bir komitede gerçekten farmakolojinin birkaç sorusunu yanlış yapmıştım. Diğer bütün kalan hepsi doğruydu. Evet, geldik 4. sınıfa. 4. sınıf bizde küçük stajların yanında 4 tane büyük stajı aldığımız bir yıldı. İlk stajımız iç hastalıkları, yani dahiliye stajıydı. Dahiliye stajına ben son 3 hafta full her gün kütüphaneye gidiyordum, çalışıyordum. 2-3 saat, en az 2 saat çalışıyordum. Onun öncesinde de derslerde not alıyordum. Arkadaşlar biz de sözlüde çok kişiyi bıraktılar yine. Dahiliye böyle o senede en zor stajdan ikisinden biriydi. Biri dahiliye, biri pediatriydi. Biz pediatriyi karantinadan dolayı uzaktan aldık. 66 sınıfın ortalaması dahiliyede ben 85 aldım. Odadan çıktık işte sözlüde. Herkes dedi ki Gizem çok harikaydın Gizem. Her şeyi bildin. Lanet olası Gizem, mükemmel bir insansın falan. Tabii abarttım şu anda. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani o sınıfım bayağı iyi geçti. Yazılıdan herkesi döktüler. Şu an yani bu nasıl 65 ortalama sahip bilmiyorum ama Çoğu insan kaldı yazılıdan. Ben 61 ile kotardım. Bunun hikayesini anlatmak istiyorum. Gülay'la birlikte artık oturduk yazılıya çalışıyoruz. Yan yanayız. Özetlere bakıyoruz, çalışıyoruz. Sonra bir yere denk geldim ben. Bir tane hocanın konusuydu ve dedim ki
Bak Gülay dedim, burası tam soruluk yer bak.
okudum. Sonra ezberledik ikimiz de ve size yemin ediyorum sınavda o çıktı. Hani bu kadar mı olur dedim. Allah resmen geçmemi istemiş. Bir de 2 soruluk puandı. 61 ile geçtim. Yoksa 59'da kalıyordum. Üzülürdüm yani öyle kalsaydım eğer. Daha sonrasında bizim hangi stajımız vardı? Kadın doğum, aynen kadın doğum vardı arkadaşlar. Kadın doğuma gerçi çok kötü çalıştım. Yani dahiliyeden çıktım ben böyleyim. Çalışmama gerek yok ki. Benim hoşlaşmadığım bir staj oldu. Özele girmeme gerek yok. Neyse, sınıf ortalaması da 63. 60'la geçtim. 60 bana fazlaydı bile. <laughs> Yazılıdan kaldım. Evet. Yazılıdan gördüğünüz üzere bu ilk yazılı 44 almışım. Sonrasında bütünde 80 aldım. Geçtim Allah'tan. Ama gördüğünüz üzere yazılının ortalaması 59, yani sözlüden de beter. Bizi döktüler o yazılıda. Aile hekimliğinde 91 aldım notundan. Zevkli bir staj yani. Dahiliyeden çıktıktan sonra, kadın doğumdan çıktıktan sonra rahat geliyor bu stajlar size. Yazılısından 83 almışım. Çocuk cerrahisi o kadar kolay değil. Çünkü fazla bilgi vardı yine ama 2 haftalık bir süremiz olduğu için hani oturup ne ara çalışacağız, ne ara öğreneceğiz falan böyle şaşırmıştım bayağı. 71 almışım. Yazılısından 88. FTR çok zevkli, çok rahat bir bölüm arkadaşlar. Seçmek isteyenlere tavsiyem, şimdiden tuz kasın o yüzden eğer istiyorsanız. Radyoloji stajı koltukları çok güzeldi. Burada sınıfın ortalaması 76, ben 80 almışım. Yazılıdan da yine 80 almışım. Görüntüye dayalı olduğu için hocalar mesela slayttan gösterdiğinde nerede falan oluyorduk başlarda. Ama sonra göre göre gözümüz alıştı diyeyim. Genel cerrahi uzaktan aldım. 70 sınıfın ortalaması var, 60 ile geçtim. Genel cerrahi çalışırken gerçekten iyi çalıştım ve bilgiliydim yani. Ama son sınavım olduğu için artık böyle gerim gerim gerildim. Bir de zor bir hocadan girdim. Hani mesela kolon poliplerini A'dan Z'ye kadar biliyordum. Mide poliplerini falan hiçbir yerde görmediğimi hatırlıyorum hala daha. İlk sorum mide polipleriydi. Yani şu an bile hatırlarken <laughs> sinirlendim.
Hocam ben mide poliplerini bilmiyorum.
O zaman biz anlatalım hadi dedim.
Kolon poliplerini anlatayım mı dedim.
Yazılısından 82 almışım çünkü çalıştım. Pediatri çok zordu. Bak uzaktan almamıza rağmen çok zordu ve burada olsaydık daha zorlanırdık diye düşünüyorum. Orada daha bir özgürdük. Eski kayıtlardan dinliyorduk dersi. İstediğimiz zaman çalışıyorduk. Kendimize göre ayarlıyorduk. 78'miş sınıfın ortalaması. Ben 80 aldım sözlüden. Çok iyi de çalışmıştım gerçekten. Hani A'dan Z'ye çoğu şey biliyordum, öğrenmiştim. Yazılısından da 80 almışım. Bu şekilde geçti 4. sınıf. Genel olarak güzel bir seneydi benim için. 5.
Sınıf 3 haftada bir sınav olduğumuz bir seneydi. Ve 4 tane stajı falan 2 haftada bir aldık biz. Yani sürekli bir sınav gir çık gir çık gir çık olduğu için beynimiz yanıyordu bir süre sonra. Bence bu bilmiyorum nasıl yapabilirler yani sistem de bunu nasıl değiştirebilir bilmiyorum ama ağır geçiyor. Mesela büyük stajları biz 2 ayda bir alıyorduk. Yine bir zamanımız oluyordu. Kafamız başlarda rahat oluyordu. Ama burada öyle değil yani çıkıyorduk bir hafta geçiyordu. Zaten bir hafta dediğin 2 gün sürüyor falan. Sırasına göre okumayacağım bu arada. Ama şöyle söyleyeyim. İlk stajım enfeksiyon stajıydı ve dedim ki ben zoru başta alayım halledeyim dedim. Dahiliye gibi düşündüm bunda. Ama araya bir sürü şey girdi. İşte ben rahatsızlandım, ev taşıdık vesaire. Gördüğünüz üzere 50 almışım. Sınıfın ortalaması 50'ymiş. Zor bir staj arkadaşlar. Gerçekten dolu dolu bir staj. Ve çoğu şeyi öğrendiğiniz bir stajdı ayrıca. Sonrasında sözlüsüne girdim. Sözlüden 65 aldım ama benim hakkım bu sınavda iddia ediyorum ki 75-80 falandı. <laughs> Çünkü çok iyi çalıştım. Yemin ederim bayağı bal gibi çalıştım. Her şeyini de biliyordum. Sadece birkaç şeyde böyle kendimden emin konuşamadım. Yazılısından da gördüğünüz üzere sınıfın ortalaması 69, ben 85 almışım bileğimin hakkıyla. <laughs> Beyin sinir cerrahisi çok zevk alarak görmediğim bir sınavdı. Sadece bol bol ameliyata girdim o dönemde. Sınav ortalaması 64, ben 70 almışım. Arkadaşlar bu arada hani 5. sınıf gerçekten adam akıllı çalıştığım bir sınavdı. Özetleri iyi çalışıyordum. Kendimi hani böyle falan diye salmıyordum. Bazı stajlarda evet olmuş olabilir ama hani enfeksiyonda kaldım ya ilk stajda. Ben çalışmam lazım kafasına girdim. Böyle uyandırıcı bir etki yarattı bende. Cildiye'yi 85 diye tutturmuşum. Sınav ortalaması 74. Cildiye'de bir diğer zor stajdı. Cildiye'de şöyle diyeyim arkadaşlar. Bütün hastalıklar birbirinin aynısı gibi gözüküyor. Tedavileri birbirinin çok benzeri ve bu yüzden karıştırma olasılığınız da çok fazla ve tanı kriterleri falan filan çok ezber kısmı var. Hani enfeksiyon öyle değil. Enfeksiyonda yine belli başlı kriterler direkt o hastalığı aklına getiriyor. Göğüs cerrahisi KDC stajında yazılısında büte kaldığım sınavda. Evet, sözlüsünden 90 almışım. Yazılısına <laughs> 55 almışım. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Sonrasında yazılısından 85 aldım. Göğüs hastalıkları stajı sözlüsünden 88 almışım. Sınav ortalaması 66'ymış. Yazılısından 80 almışım. Arkadaşlar bu arada bir dipnot düşmek istiyorum. Burada bahsettiğim çoğu stajla ilgili vloglarım var. Hem staj hakkında vlog şeklinde çektiğim videolar var. Hazırlandım. Son bir haftayı çekiyorum genelde. Bir de ayrıca sözlüğe gittiğim günün videosunu çektiğim videolar var. Yani dolu dolu bir kanal. O yüzden takip edip beğenebilirsiniz. Onlara da bakmayı unutmayın. Yani burada notları direkt okuyup geçeceğim o yüzden. Göz stajından bir sürü hocadan girdik. Yani aynı anda gün içerisinde bütün hocalardan ayrı ayrı sınava girdik. Bu genelde olmuyor. Kura şeklinde oluyor diğer stajlarda. Kura çekiyorsun. Hangi hocadan gelirse oradan giriyorsun. Burada öyle değildi. 90 almışım. Gayet de çalışmıştım. Sözlüsünden de 94 almışım. Kardiyoloji stajı 70 almışım. Sınıfın ortalaması 66. Yazılısından da 60 almışım.
KBB, kulak burun boğaz ilk aldığım stajlardan birisi. Sözlüsünde A kaldım mı geçtim mi diye emin olmadığım bir stajdı. İki hocadan ayrı girdim. İlki biraz sıkıntılı geçti benim için. İkincisinde hani çok iyi çalıştığım yerlerden soru geldi. Yazılısından da 92 almışım. Nöroloji stajı arkadaşlar benim sevdiğim bir staj oldu ama çok gerildiğim bir stajdı. 85 almışım. Yazılısından da 90 almışım. İyi almışım yani. Ortopedi ameliyatına girdim arkadaşlar. Onun hakkında da bir videom var, izleyebilirsiniz. Yani böyle bir şey yok. 70 almışım sözlüsünden. GKÇ falan sormuş. Yani onun GKÇ herkese soruyorlar da genelde. Yazılısından da 75 almışım. Yani ortalama. Plastik benim için seçmeli bir sınavdı. Ameliyata girme koşulu istiyorlardı sınav için. Ruh sağlığı ve hastalıkları stajı. Of. Bu yıl içerisinde 5. sınıfta en nefret ettiğim stajdı ya. Hatta tek nefret ettiğim staj olabilir. Ama gördüğünüz üzere kardeşiniz 85 almış. Yazılısından da 78 aldım. Üroloji stajı enfeksiyondan sonra aldığım ilk stajdı. Sınıfın ortalaması 62, ben 60 almışım. Bunun hikayesini de anlatıyorum. Orada izleyebilirsiniz. Yazılıda 84 almışım. Sınıfın ortalaması 74'müş. Bu da 5. sınıfta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok böyle alakasız notlar aldığım da olmuş ama sonrasında hani iyi notlar tutturmuşum gerçekten. 5. sınıftaki notlarım çok iyi. <laughs> Bravo bana. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben böyle mazilere dalıp dalıp gittim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer staj videolarımda bakın yani. Görüşürüz. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Gözü açık olun arkadaşlar. Gözünüz açık olsun. Etrafı böyle dinlesin, izlesin, tamam mı? <laughs> Ben zaten mükemmel çalışkan bir öğrenciyim. Buna çalışmama gerek yok ki.